Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi siz değerli izleyicilerimizle birlikte Ankara ilimiz için Haziran 2023 aylık namaz vakit programına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de aylık olarak paylaştığımız Ankara namaz vakitlerinden anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilir. Bu sayede bizleri destekleyebilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Miladi tarihi var, hicri tarihi var. Burada da 6 tane vaktimiz var. 6 tane vakti ve hicri miladi tarihi görüyorsunuz. Hemen videomuza başlayalım. İstediğiniz günün istediğiniz vaktini öğrenmek için videomuzu durdurabilirsiniz. Biliyorsunuz Haziran ayı içerisinde Kurban Bayramı'nda kutlayacağız. Kurban Bayramı'nda gerçekleştireceğiz. Kurban Bayramı'nın tarihini sizlere aktaracağım. Kurban Bayramı'nın tarihi 28 Haziran 2023 Çarşamba 10 Zilhicce 1444'e geliyor zaten. 10 Zilhicce 1444'ün geldiği her tarih Kurban Bayramı'dır. Yani Zilhicce'nin 10. günü Kurban Bayramı. Kurban Bayramı biliyorsunuz 4 gün sürecek. Çarşamba, Perşembe, Cuma ve 1 Temmuz Cumartesi günü yine Kurban Bayramı'nı kutlayacağız 4. günü olarak. Bu bizim programımız, görüyorsunuz. Program burada. Ankara ilimiz için Haziran ayı programı. İstediğiniz günü, istediğiniz vaktini öğrenebilirsiniz. Bakın tekrardan sizlere gösteriyorum. Videomuzu durdurmanız programı öğrenmeniz için yeterli olacaktır. Başkentimiz Ankara için ekranda programı siz değerli izleyicilerimizle bir kez daha göz attık, baktık. Bu videomuzda 2023 Haziran ayının Ankara namaz vakit programına detaylı bir şekilde bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.